Hı -hı. Market canlarını Dergileri de düzeltelim. Yasemin Hanım bir 9 liralık aldı. Bir 10 liralık şeyden aldı. Bir de daha sonra geçen gün geldi. Ha 2 kilo soğan almıştı. Onu da 5 liradan. Evet totalde onun 55 lira borcu var. Zor olmuyor mu böyle veresiye veriyorsun hesap kitap yapmak? Mesela kimsenin bana borcu yok. Evet, markette çünkü bakkaldaki olduğu gibi sıcaklık yok, samimiyet yok. Evet, Ayten Hanım. Geçen aldı, çocuğu gönderdi. iki ekmek de öyle almıştı. Bir de simit aldı. Hadi simit de benden olsun Ayten teyzem ya. Benim kasamda hiç açık yok. Merhaba. <laughs> <laughs> Bakalım hoş gel geldiniz. Aa, ben şimdi nerede alışveriş yapacağım? E tabii ki de bakkaldan. Hı? Marketten tabii ki. E, hiç gerek yok efendim bakkalda. Bakın her şey elinizin altında. Markette de, de her şey elinizin altında. Evet, rafların ee, arasında kaybolmazsanız tabii. Bakkalda her aradığınızı bulamayabilirsiniz. Niye bulamayacakmış canım? Ben de hep temel ihtiyaçlar var. Oysa marketimde öyle mi? Şu reyonların düzenine, ürünlerin çeşitliliğine bir bakın. Ee, evet. her şey var. Aa konservelere bakın. Aa değişik meyveler bile var. Sen gel gel bu tarafa gel gel. Ya orada gerekli gereksiz bir sürü şeye para harcayacaksın. Bak meyve de burada var. Konserve de var. Sardaryam da var bak. Mis gibi ya. Ne işin var oralarda? Hmm, evet. Burada da her şey var gibi gözüküyor. Ee, yalnız bugün markette indirim günü. Aa evet. Hem de yüzde indirim. Sebze meyvede de var. Zaten alacaktım. <laughs> hey hey sorarım. İndirim günleri bittiğinde ne olacak ya? Ürünlerin yeniden tazesi geldiğinde yeniden fiyat arttırım yapacaklar. Ama oysa ben de öyle mi? Her gün indirim, her gün iskonto. Gel buraya gel. Aa haklısınız aslında. <laughs> Mesela Merinet bak bu armutun kilosu normalde 5 lira. Ama sen dersen ki ya benim o kadar yok 4 liram var. Al git derim ben sana ya. Bu arada e, acıktın mı Merinet dur ekmek arası peynir yapayım vereyim. Ee, markette olunca parasını ödemeden hiçbir şey alamıyorsun. Ah. Al. Ay çok teşekkür ederim ya iyi oldu bu. <laughs> afiyet olsun afiyet olsun. <laughs> Bir kere bizde dede... de disiplin var, Aa. profesyonellik var. Bir kere elinizde poşetle e, taşımazsanız gezmezsiniz yani. Bakın market arabası var. Market arabasıyla reyonların arasını dolaşıp istediğiniz ürünü sepetinize ekleyebilirsiniz. Böyle çok pratik bir alışveriş olacak. Aynen öyle. Üstelik bulamadığınız bir ürün olursa sizin için getiriyoruz. <laughs> Peki ya o ürünlerin ücretini ödeyip kasadan geçtikten sonra ne olacak? O sepeti size bırakırlar mı zannediyorsunuz? Ama bizde öyle mi? Ayşe abla sağ sepeti! <laughs> Hemen anında için istediğiniz şeylerle doldurup direkt ipi çektiğinizde eve servis. Aa, bu kulağa çok hoş geliyor. Evet ve çok samimi. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yalnız ben burada oturmuyorum ki bir sokak aşağıda oturuyorum. O zaman siz gelin marketten alışveriş yapın. Alışverişiniz bittikten sonra biz sizi servis aracıyla evinize götürürüz. Ee, gelip de burada kendinize uğraşmanıza gerek yok. Siz bana söyleyin. Telefonla bile söyleseniz ben çırakla evinize direkt o sepeti doldurur gönderirim. Hmm, ben buradaki ürünleri çok beğendim. Ee, kompleks istiyorum. Bunu marketten alacağım. Ee, meyve olarak... Çilek marketlerde genelde bulunuyor. Çilek alacağım ee, ve tuvalet kağıdı ve makarna. Bu ihtiyaçları mı marketten alacağım? Ee, bütün ihtiyaçlarınızı marketten alabilirsiniz. Ee, yok, e, bunlar bakkalda göremedim. Sizden alayım. Geri kalanlarını bakkaldan alacağım. Aha. Peki ben bunları geçeyim o zaman. <laughs> Borcum ne kadar? 100 para. Hoş geldin Merinet. Ee, şey ben aslında senden de alacaktım ama bütün paramı markette bitirdim. Hiç önemli değil ya sen neye ihtiyacın var söyle sonra edersin. Ah, çok teşekkür ederim o zaman ben e, ekmek alayım. Hı hı. Ondan sonra meyve suyu istiyorum. Portakal suyu olsun mu? Olur olur. Tamam. Ee, ve su. Ve evet, su. Merinet 50. Tamamdır Merinet sen gidebilirsin. Sonra çırakla gönderirim ben bunları. Ay çok teşekkür ederim. O zaman çırağa geldiğinde öderim ben. <laughs> Hoşçakal. Hmm, veresiye mi verdin şimdi? Evet çünkü üstünde kalmamış başka parası. Bence şöyle yapalım. Hmm, sen sebzeleri sat. Domates meyveleri sat. Ben de dergileri. Dergiler çünkü çok gidiyor, insanlar okuyor. Ee, ve sende olmayan diğer ürünleri satayım. Hmm. Tamam, anlaştık. Güzel. O zaman öyle olsun. Yine anlaşmamıza çok memnun oldum ben de. <laughs> Hoşça kalın. Sebzeler için yer açayım ben dükkanımda. Evet. O halde bu ürünleri de sen satmaya başlarsın. Şu ketçap, gazlı içecekler falan.